Vahyi bilgi dışında özel bir müdahalede bulunmuyor. Ben müdahalemi ahiret aleminde yapacağım diyor. Dileyen inansın, dileyen reddetsin diyor.
Evet. Oysa sen içlerinde bulunduğun sürece Allah onları azaplandıracak değildir. Ve onlar bağışlanma dilemektelerken de Allah onları azaplandıracak değildir.
Oysa yani buradaki azap yağdır veya taş yağdır. Yani sen onlar, yani Allah'ın <laughs> Resulü onların içinde olduğu için mi bu taş yağdırmıyor? Yani buradaki taş yağdır, azap yağdır, biz bunlara inanmıyoruz mesajı veriyor. İşte oysa sen içlerinde bulunduğun sürece, hani Kur'an'da geçen helak kelimesi yirmi yedi ayette geçer. Oradaki helak kelimesi vahye karşı gözleri kör, kulakları sağır, kalpleri mühürlenmiş olanlara Kur'an helak diyor. Yoksa böyle taş yağdırma, efendim değişik ifadelerle Nuh tufanı, efendim e, Lut kavminin üzerine yağdırılan taş, böyle bir olaylar yok. E, bunlar mecazi bir anlatım Kur'an'da. E, işte ahiret aleminde onların başlarına gelecek olan felaketi bu şekilde anlatmış Allah. Eğer şu ayetler Kur'an'da çelişki yok diyor, o zaman eğer bu Kur'an Allah'tan değil de insanlar tarafından ortaya konulmuş olsaydı içerisinde bir takım aykırılıklar bulunurdu diyor. Bu Kur'an'da çelişki olmadığına göre Kur'an'da o kadar çok ayet var ki eğer zulmedenlerin cezasını dünya hayatında hemencecik verecek olsaydık yerin sırtı üzerinde bir tek canlıyı bile bırakmazdık. Onlara adı konulmuş bir süreye erteliyoruz diyor. İşte bu ayeti en güzel beraber okuduğumuz zaman İsra suresi elli dokuzuncu ayet açıklıyor demiştik. Bilmiyorum e, o konuya bakabildiniz mi?
Okuyalım mı hocam İsra elli dokuz tekrar?
Hocam aslında İsra elli dokuzdan değil de İsra elli yediden itibaren okuyalım. Çünkü o kadar muazzam bir bağ var ki bunlar içerisinde oradaki olayları net bir şekilde anlatıyor.
Evet. İsra elli yedi. Onların taptıkları da hangisi daha yakındır diye Rablerine yaklaşmak için bir vesile arıyorlar. Onun rahmetini umuyorlar ve azabından korkuyorlar. Şüphesiz senin Rabbinin azabı korkunçtur.
Hiçbir ülke veya şehir olmasın ki kıyamet gününden önce biz onu ya bir yıkıma uğratacağız veya onu şiddetli bir azapla azaplandıracağız. Bu muhakkak o kitapta yazılıdır.
Bir dakika hocam, bu ayet aslında e, şeyle beraber burada ne diyor ki?
Bizi,
Yani ahiret alemindeki biz azabı verirken dünya hayatında bunlar bu azabı hak ettiklerine dair zaten e, karar veriyorlar bunlar. Yani biz bu azabı tadacağız diye kendileri bunlara karar veriyor. Yoksa onlar karar vermemiş olsaydı biz bunları tattırmazdık. E, yani ifadesi kullanıyor. Şimdi o, o elli dokuzu okuyalım hocam.
bizi ayetler göndermekten öncekilerin onu yalanlamasından başka bir şey alıkoymadı. Semud'a dişi deveyi görünür bir görünür bir mucize olarak gönderdik. Fakat onlar bununla onu boğazlamakla zulmetmiş oldular. Oysa biz ayetleri ancak korkutmak için göndeririz.
Bak e, ayeti konu ve ayetin kendi bütünlüğü içerisinde anladığımız zaman üç tane ayet geçiyor. Bir deve ayeti, deveyi mucize de, derken dişi deveyi ayet olarak ta- tanımlıyor Kur'an. Mucize diye bir şey geçmez Kur'an'da. Bizi ayetler göndermekten öncekilerin onu yalanlamasından başka alıkoyması, koymadı. Oysa biz ayetleri ancak korkutmak için göndeririz. İşte bu ayeti göndermesine engel olan neymiş? Onlar peygamberleri yalan, yani yalanlamalarından dolayı. Yani e, eğer e, son nebinin kavmi de kendisini yalanlasaydı e, onları da helak ederdik. Ama onu yalanlamadılar ve dolayısıyla biz de o kavmi helak etmedik. Hani ne diyordu o e, Enfal suresi otuz üçte? Sen onların işlerindeyken biz onları helak edecek değiliz ifadesi. Onlar bağışlama dilerken de biz onları bağışlayacak değiliz diyordu. Buradaki ifade de aynı değil mi? Yani buradaki onlar bağışlama diledi ve seninle beraber onlar inkar edenlerle beraber mücadele verdiler ve dolayısıyla sizi güç ve kuvvet haline getirdik ve eğer güç ve kuvvet haline getirmemiş olsaydık yine daha önceki kavimler gibi, yani peygamberleri yalanlayan kavimler gibi yok olur giderdiniz. Ama siz bunu gerçekleştirdiniz ve Allah da e, sizi dünya hayatında örnek bir e, Müslüman devlet ve topluluk olayını kurdurdu ve dolayısıyla dünyada e, Allah'ın istediği bir din gerçekleşti diyor. Hani bir ayette de Allah'ın dini yeryüzünde hakim oluncaya kadar cihad edin diyordu ya. Onlar da cihad ettiler. E, Allah'ın dini gerçekleştirdi. Yani aç olanlar yedirilip doydu, doyuruldu. Çıplak olanlar giydirildi. Efendim zulme uğrayanlar zulümden kurtarıldı. Hani ayette e, o yine İsra altmış birinci altmışıncı ayette ne diyordu? Hani biz sana muhakkak Rabbin insanları çepeçevre kuşatmıştır. Yani sen e, üzülüyordun ama sana böyle bir müjde verdi Allah. Rabbin insanları senin gücünle çepeçevre kuşatmıştır demiştik. Sana gösterdiğimiz o rüyayı insanları denemek için yaptık. Yani onu gerçekleştirmemizin sebebi inanan bir İslam toplumuyla e, inkar eden toplulukları birbirinden ayırıp işte inanmanın bedeli bu, inkar etmenin bedeli bu diye ayırmak için bunu yaptık. Bu imtihandı, gerçekleşti. Ee, Kur'an'da yasaklanmış ağacı da, lanetlenmiş ağacı da biz onlar e, onları korkut, e, korkutuyoruz. Ne demek e, yasaklanmış, lanetlenmiş ağacı korkutmak? Yani e, kim iblisin yolunda giderse, bak şu ayet filan onları doğrulamıyor mu? Yani kim e, güç ve kuvvet haline gelirse o lanetlenmiş ağaca e, yolunda yürüyenler, onun e, tohumu, yani onun meyvelerini yiyip yasak ağaçtan nemalanan insanları biz korkutuyoruz. Fakat onların neyle korkutuyor Allah? Bir güçle, bir de ahiret aleminde azapla. Azgın, ve bunlar azgınlıklarını arttırmaktan başka bunlar bir işe yaramadı ama onlar belalarını bulacak diyor ayet. Burada bilmiyorum anlaşılmayan yer var mı? Yani bu ayeti, buradaki ayette anlaşılması gereken e, ne diyor? Bize ayetler göndermekten öncekilerin yalanlamasından başka bir şey alıkoymadı. Buradaki helaka bir ayet diyor. Efendim deveye bir ayet diyor. Güç ve kuvvet olmaya bir ayet diyor. Bizi ayetler göndermekten neye alıkoymuş?
E, gelen peygamberleri yalanlamışlar. Yalanlayınca da onun sözlerini dinlemeyince de Müslümanlar güç ve kuvvet haline gelmiş. Ama e, bunu sürdürmedik. Eğer bunu da sürdürsek sen de güç ve kuvvet haline gelemezdin. Seni desteklediler. E, o insanları çepeçevre o Müslümanlarla kuşattık. E, herkes e, ait olduğu yere oturdu. Kesinlikle zulüm, işkence yaptıramaz oldu. Yapamaz oldu ifadesiyle anlatıyor diye düşünüyorum.
İsra elli dokuz ile ilgili başka soru var mı arkadaşlar? Çünkü bu ayet çok yanlış anlaşılan ayetlerden birisi. Allah sanki deneme yanılma yöntemiyle birilerine ayet gönderiyor, birilerine göndermiyor, birilerine vazgeçiyor. Böyle anlıyorlar bunu. Oysa o ayetin başındaki helak ayeti Allah'ın onu vermemesi kişinin tutumuna bağlı. Mesela şöyle deseydi, bizi Muhammed Aleyhisselam'a cehennem ayetini vermekten alıkoyan şey öncekilerin onu yalanlamasıdır. Ama Muhammed yalanlamadı. Yalanlayanlara cehennem ayetini verdi. Cehenneme attı. Yalanlamayana beni alıkoydu diyor. Ne alıkoyuyor? Muhammed Aleyhisselam'ın iman etmesi. İman eden kişiye Allah cehennem ayeti verir mi? Salih amel işleyen kişiye vermez. Bunu anlatıyor yani burada. İşte senin etrafındaki insanlar da seninle birlikte hicret ettiler. Medine'de devlet kurdular, güç kuvvet yaptılar. Ben onlara helak ayetini vermiyorum diyor. Yani bize aslında şunu anlatıyor bu ayet. Eğer siz Kur'an'ın etrafında toplanır, ona iman eder, salih amel işler, onun dediklerini yaparsanız ben size helak ayeti vermem diyor. Ama bizden öncekilere bunu vermiş. Bakara suresinde ne diyor? Rabbimiz bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme diyor. Bizden öncekilere bu yük yüklenmiş. Neden bunu bize söylettiriyor? Yani siz iman edin, salih amel işleyin. Sizden öncekilere yüklediğim ağır yükü, iman etmeyenlere yüklediğim o cehennemi, cehennem yükünü size yüklemeyin diyor Allah. Ama biz iman etmez, salih amel işlemezsek bizi de cehennem yüküyle yüklenecek. Aynı İsra elli dokuzdaki de aynı. Eğer biz Kur'an'ın etrafında toplanmaz, birlik beraberlik olmaz, salih amel işlemezsek bize de helak ayetini verecek Allah. Bunu söylüyor yani. Bu işin şakası yok. Allah'ın kuralları var ve Allah'ın kuralları işliyor.
Helak olma neydi?
Kişilere göre, tabii göre de değişmiyor.
Helak olma neydi? Peygamber yani üzerine taş yağdırması, efendim sayha tutması değil. Helak olma olayı peygamberleri yalanlamaydı. İlahi me- mesajda nasibini almamaydı helak olma ayeti. Bunu anlamak gerekiyor. Yani bugüne kadar o Nuh tufanı, Lut kavmi tufanı yerle bir olmadı. Onlar dünya hayatında inkarla hayatını sürdürdüler. Allah da onları belaya uğrattı ahiret aleminde. Olay bu.
Enfal, Enfal suresine tekrar geri gelecek olursak, oysa sen içlerinde bulunduğun sürece Allah onları azaplandıracak değildir. Kime söylüyor bunu? Kendi nebisine söylüyor, kendi Resulüne söylüyor. Peki Nebi kimin içinde olur? Kimin yanında olur? Müminlerin yanında olur. Bir ayet öncesinde eğer bu kitap senin katındansa hadi bize taş yağdır diyenler var. Bak burada iki ayrı topluluk var. Bir inkar edenler bile Nebi'nin içinde bulunduğu toplum var. Bundan dolayı Allah orada diyor ki o müminlere, siz Nebi'nin yanında olduğunuz için, Nebi de sizinle birlikte olduğu için ben sizi azaplandırmam diyor. Devam edin buna diyor. Nebi'nin yanında olmaya, onun yolundan gitmeye devam edin buna diyor. Yoksa burada şöyle bir şey anlayamayız yani. Allah aslında onların kafasını gözünü kıracaktı da ama peygamber o bölgede olduğu için bundan dolayı yapmam dedi, kırmadı. Şimdi bazıları da böyle anlıyor bunu. Peki bunu böyle anlasak ne olur Ayşe Hanım? Peygamber oldu, orada olduğu için Allah onlara merhamet etti. Bunu böyle anlarsak bu Kur'an'a uygun mudur?
Uygun olmaz hocam. Yani zaten bir kere Allah müdahale etmiyor. Eğer bir peygamber yapacaksa öteki peygamber Lut kavmi de helak oldu. Peygamberler içinde olduğu halde helak olmadılar mı? Yani Kur'an
Şefaat et ya Rabbi dersin, Allah her şeyden kurtulursun yani.
ters düşer. Uygun değildir Kur'an anlayışına.
Evet. Yani e, e, Allah eğer helak etmeye karar vermiş ve edecekse kimsenin hatırı için o kararını geri çekmez. Ayrıca senin dediğin gibi Nuh Aleyhisselam da oradaydı. Efendim e, Semud kavmine de Salih Aleyhisselam da oradaydı. Şimdi onlara gelince helak etti, öldürdü diyorlar. Buraya gelince Muhammed Aleyhisselam aralarında olduğu için Allah onlara hadi Muhammed senin yüzü hürmetine hadi onları bağışladım der gibi bir şey. Yani kendi kuralına kendisi uymayan bir Allah haşa.
Peki ben size bir soru sorayım. Burada oysa sen onların işlerindeyken Onların içlerinde bulunduğu sürece Allah onları azaplandıracak değildir. Peki onların içinde şu ifadeye ne dersiniz? Ey Allah'ımız, madem sen göndermişsin bu Kur'an'ı, orada şöyle helak ettik, böyle helak ettik veya böyle taş yağdırdık ifadesi kullanıyor. Bir taş yağdır da e, gerçekten senden geldiğini biz anlayalım diyorlar. Peki varmış demek ki o işlerinde, bu neyin nesi oluyor o zaman?
Bu bir anlatım şekli değil miydi hocam? Kur'an konuşma diliyle alakalı bir durum. Mecaz anlamda anlatıyor. Yani onların başına gelecekleri burada söylüyor. Yani hani ahirette başına gelecek olanları burada bir şekilde anlatıyor.
İşte burada şunu yakalamak gerekiyor. Hani helak eden toplumun çoğunluğu, helak olan toplumun çoğunluğu inkar ettiğinden dolayı onları helak ettik diyor. Ee, Müslüman olan toplumun çoğunluğu da Müslüman olunca da sen onların işten derken, onlar bağışlama dilerken e, biz onları azaplandıracak değiliz diyor. Bunu yakalamak gerekiyor. Yani Kur'an çoğunluğa nispet ederek oradaki hükmünü koyuyor.
O zaman toplum dönüşmüş mü hocam? Bu inkar eden bir grup var ama çoğunluğu Nebi'nin yanında.
Tabii ki o onu anlatıyor. Mesela hani biz e, göklere, yere, dağlara o emaneti sunduk da onlar bu emaneti yüklenmekten kaçındılar, korkuya kapıldılar. Ama insan bu emaneti yüklendi, ne zalimdir, ne cahildir. Bütün insanlara zalim, cahil diyor Allah. Kan dökücü diyor. Yine Bakara otuzda. O zaman burada çoğunluğuna kan dökücü demesi, yani bunların içinde iman edenler de var. Ama Kur'an'daki ifadeye baktığımız zaman sürekli Kur'an, siz çoğunluğa uyarsanız çoğunluk sizi saptırır der. O zaman çoğunluk yanlış yolda, Rabbani yolun dışında hareket edenler, ondan dolayı e, insan çok zalimdir, çok cahildir. Çoğunluğa atıf yaparak burada hüküm kullanıyor. İşte Kur'an'daki muhkem olan ayetler apaçık olduğundan dolayı o da çoğunlukta, onun için bu Kur'an apaçıktır. Oysa Kur'an'da <laughs> öyle kapalı ayetler var ki gelsinler çözsünler bir göreyim bakayım. Çözemiyorlar, anlayamıyorlar işte.
Evet.
Yani oradaki muhkem olanlar çoğunluğu teşkil ettiği için anası diyor, çoğunluğu teşkil ettiğinden dolayı apaçıktır ifadesi kullanıyor. Oysa Kur'an apaçık bir kitap değil. E, tabii ki bize göre.
Evet.
Derinleşenlere açık.
Peki arkadaşlar, şimdi otuz üçe kadar geldik. Ee, son ayeti mesajını toparlayacak olursak, eğer biz de Kur'an'ın etrafında toplanır, Kur'an'ın izinden gidersek ve Allah'tan bağışlanma dilersek Allah bizi azaplandırmayacağını, eğer Kur'an'dan uzaklaşırsak, sekülerleşirsek, yani modern şeye göre veya dünyevileşirsek, din ve devlet işlerini ayırırsak, devletin dini adalettir gibi saçma sapan şeyler söylersek, Kur'an'ı kamusal alanın dışına itersek, her yere bir put dikersek, Kur'an'ı bırakıp şeyhlerimizi, ağalarımızı, paşalarımızı, partilerimizi, önderlerimizi, ulu ulu önderlerimizin peşinden gidersek, elbette ki o zaman Allah bizi azaplandıracak. Bunları yapmazsak, Kur'an'ın dediklerini yaparsak Allah bizi azaplandırmayacak. Bunun tercihini yapmamız gerekiyor. Yani bizdeki yaşam bilincini Kur'an inşa ediyor, sağlamlaştırıyor. otuz üçüncü ayetle ilgili veya diğerleriyle ilgili söylemek istedikleriniz varsa buyurun. Zamanımızı on beş dakika geçtik.
Benim sesim geliyor mu Tevfik abi?
Nasıl oldu?
Geliyor, geliyor.
Geliyor, şimdi geliyor.
Ha, evet, demin de konuştum ama gelmiyordu galiba. Ee, selamünaleyküm. Ee, ben de şöyle, gerçi hocamın dediğiyle gel, belki de aynı ama yani bu ayetten şöyle anlıyordum, da anlıyorum ben.
Aleykümselam.
Bir toplumun içerisinde Resul varsa daha henüz umut vardır. Yani Resul ne zamanki toplum içerisinden gitmişse artık o toplum için umut bitmiştir. Yani Lut'un gitmesi gibi, Nuh'un gitmesi gibi, ne bileyim belki işte Musa'nın gitmesi ve Firavun'un ve diğer ailesinin kalması gibi. Resul içindeyse hala da o toplum tövbe edebilir. Hala da umut vardır içinde olduğu sürece diye sanki anlıyorum ben ama şeyde böyle olur mu hocam bilmiyorum ama.
Böyle olmaz çünkü peygamberleri yalanladılar, biz de onları helak ettik diyor. Öyle demiyor mu ayette? İşte yalanlayan kavimler helak oluyor çoğunlukta. Yalanladıklarından dolayı ilahi mesajla diyalogları kalmıyor. Onun için bak, sen onlara ilahi mesajı anlattığın zaman onlar gorof gorof geldiler, Müslüman oldular. Bağışlanma dileyen o kadar çoğunlukta ki onlar bağışlama dilerken ben nasıl onları azaplandırırım? Böyle bir şey olabilir mi diyor. Ben insanlara azap vermek için <laughs> ne yapayım diyor, ben azap verip de. Ben azap vermek için var değilim diyor. Ben insanlara merhamet için varım diyor. Yani azabı isteyen olursa da elbette veririm diyor Allah. Çünkü o kendi özgür iradesi diyor.
Yani burada peygamberi dinlediğinden zaten diğer peygamberleri dinlememişler. Ondan sonra yalanlamışlar. Ondan sonra helak olmuş onlar diyor. Bu peygamberi dinlemişler, helak olmamış. Onu anlatıyor Kur'an. Yani seni helak etmememizin sebebi geçmiştekiler yalanladı ama senin kavmin seni yalanlamadı. Senin peşine takıldı. Seninle beraber Allah'ın dinini gerçekleştirmek için mücadele verdi. Canını, başını riske aldı mesajı veriyor.
Evet, aynı zamanda bu ayeti Allah buraya niye koyuyor? Siz de o gün Nebi'nin yanında olan Müslümanların Nebi ile Resul'le hareket ettiği gibi siz de Kur'an'ın yanında olun, Kur'an'la birlikte hareket edin. Siz de o zaman o devlet ayetine sahip olursunuz ve sahip olduğunuz zaman da bu devlet ayetini onun bunun malına mülküne çökmek için, ona buna zulüm etmek için değil, zalimleri korkutmak için kullanın, barışı ve adaleti uygulamak için kullanın diyor. Yani Allah bizim hem dünyaya bakış açımızı, hem Allah'a olan inancımızı, hem mücadelemizi, hem de güç kullanma ahlakımızı inşa ediyor bu ayetler. Yani kuralları belirliyor, ölçüleri veriyor, formülü veriyor. Bu formüle göre hareket edeceksiniz diyor. Onun için İsrail bir formülü içeriyor, birçok ölçüyü, birçok koordinatı içeriyor Müslümanın yaşamında. Yani önce Peygamberi ve Kur'an'ı yalanlamama, arkasından güç kuvvet sahibi olduğun, elde ettiğin şeyleri yüceltmeme. Mesela onlar deveyi kestiler, zulmettiler diyor. E günümüzde insanlar ne oldu? Evlatlarını putlaştırdı, paralarını putlaştırdı, zevklerini putlaştırdı, önderlerini putlaştırdı. Putlaştırmadığı bir şey kalmadı. Yani Semud kavmi deve üzerinden bu şirke düştü. Günümüzdeki kavimde kavmiyetçilik üzerinden, e, para üzerinden, dünyevileşme üzerinden, zevkleri üzerinden şirke düştü. Bizim develerimiz daha fazla belki Semud kavminden. Şirkimiz onlara belki beş çeker. Hemen arkasından da e, devlet ayetini, güç ayetini eline geçirdiğiniz zaman da o gücü nasıl kullanacağımızı söylüyor Kur'an bize. Yani aslında şu ayetler müminlerin de lehine, kafirlerin de lehine. Yani şimdi Müslüman bir ülke olsaydı ve gücü kuvveti olsaydı Rusya Ukrayna'ya saldırabilir miydi? Saldıramazdı. O Müslüman devlet onu engellerdi. Hayır, zulüm edemezsin derdi. Yani kafirleri de aslında korur Müslüman bir devlet olsa.
Bak mesela şu anda Deistlerin, ateistlerin eleştirdiği konu en çok şu. Neden İslam devletinin bir örneği yok diyorlar. Haksızlar mı? Yok. İslam devletinin bir örneği yok. Eğer
İslam ümmet örneği veya önderi olsun.
eh, yani Müslümanlar işte vahyin etrafında toparlandığı zaman güç ve kuvvet haline gelecekler. İşte dünyada nerede bir zulüm var, hemen açacak telefonu, o zulmü kes, geliyorum diyecek. Ondan sonra tir tir titreyecek herkes. Allah böyle anlatıyor olayı.
Peki arkadaşlar, saat çok yirmi dakika geçti. Son sözleriniz varsa buyurun söyleyin. Değilse yarın inşallah Enfal otuz dörtten devam edeceğiz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Allah cümlemizden razı olsun.
Peki.
Oldu.
Allah'a emanet olun.
Selamun aleyküm.
Selamun Aleyküm.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.